Merhaba arkadaşlar. Veri tabanı ile ilgili işlemlerimizi de tamamladıktan sonra, yani veri tabanımızı da oluşturduktan sonra database tarafında kurumsal web DB olarak en son olarak bunu oluşturmuştuk. Bu şekilde tablolarımızı da oluşturduktan sonra dilerseniz bu tablolarımızda ilk olarak standart olarak hani sadece veri girişi ve güncelleme işlemini yapacağımız hakkımızda hizmetler, iletişim ve kimlik tablosu işlemlerini başlayarak yavaş yavaş admin panelimizi oluşturalım. Admin panelini oluştururken bu işlemleri yapacağız. En sonunda da admin paneline erişimle ilgili sadece admin olan kullanıcının erişmesini, standart ziyaretçinin herhangi bir şekilde admin paneline girişine izin olmayacak zaten. Ki zaten buraya kaydolan admin kullanıcısı e-postası ile kayıt olacağı için ilk etapta buraya erişimi olmamaktadır zaten. Dilerseniz burada ilk olarak sitemizle ilgili kimlik bilgilerini kayıt edip güncelleme işlemlerini yapacağımız kimlik tablosuna erişimle ilgili controller'ımızı oluşturarak işlemimize devam edelim. Controller kısmına sağ tıklayıp controller klasörüne add controller diyelim. Burada MVC5 controller empty boş olan ve burada işte MVC5 controller read, write, action gibi işlemler var. Bunun haricinde MVC5 controller with views using Entity Framework olanı, hani buradaki işlemlerimizi yapabileceğimiz ve view'larımızı oluşturabileceğimiz controller'ımız olarak geçmekte. Biz sadece okuma ve yazma action'larını oluşturulan bir controller ekleyerek işlemimize başlayalım. Şimdi OK diyelim. Bunun ismine kimlik controller diyelim. OK diyelim. Bize scaffolding yapısı çalışarak iskele yapısı controller düzeninde oluşturacak olduğumuz işlemleri bize oluştursun. Burada sadece action'larımızı bize oluşturdu gördüğünüz gibi. İçerisinin doldurulmasını bizim yapmamızı istiyor. Index'te ne demiştik? Bizim burada data context'imiz neydi? Kurumsal DB context. Kontrol nokta diyoruz. Nerede? Models klasörü altında data context klasörünün içerisinde. Database eşittir new diyerek veri tabanımızın bir örneğini almış oluyoruz. Burada index kısmımızda db nokta kimlik nokta toList diyerek bunun bir listesini index view'umuza gönderelim.
Bu veri tabanından kimlik tablosundaki değerlerimizi çağırdıktan sonra index action'ımıza sağ tıklıyoruz. Add view diyoruz. Burada ismi index olacak tabii ki. Kimlik klasörü altında kimlik view olarak, index view olarak gelecek. Empty olmayacak, bir liste barındıracak. Bu liste nereden gelecek bize? Model class olarak kimlik model class'ından gelecek. Data context'imiz kurumsal DB context olarak geçtiği için buradan gelecek. Ve burada önemli nokta, nereden bu işlem yapılacak? Admin layout'tan türeyerek yapılacak. Çünkü neden? Bu işlemler admin tarafında kontrol edilecek. Biz ilerleyen zamanlarda buraya erişimi kısıtlamaya kalktığımızda bu layout içerisinden bu kısıtlama işlemini sağlayacağımız için admin tarafındaki tüm sayfalar için admin layout seçerek devam edeceğiz. Yani admin tarafındaki yapılacak sayfalar için admin layout, site tarafındaki yapılacak sayfalar için site layout seçilerek devam edeceğiz. Ekle diyorum. Views klasörü altında kimlik adında bir klasör oluşarak index view'ımız bunun içerisine eklenecektir. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir model geliyor. Kurumsal web model altında kimlik klasörü geliyor. Create new aynı şekilde geliyor. Hani burada bize şu şekilde bir sayfa geliyor. Bunu dilerseniz Google Chrome'da bir ön izleyelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacağız. Şöyle küçültelim. Ekranlar arasında geçişimiz daha pratik olur diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir verimiz olmadığı için burada bize sadece bunlar gelmiş oluyor. Create New'de yukarıda kalarak gelmiş oluyor bize. Yani burada tam olarak sayfamız hizalanmadığı için Create New olarak bize gelmiş oluyor. O da şuradaki H2 tag'inden yine kaynaklanıyor olabilir. Bunu silip tekrardan Ctrl F5 dediğimde sanırım şuradaki admin layout ile ilgili bir kontrol etmemiz gereken nokta olması gerekiyor. Şurada bir div açalım. Bu div'i Ctrl X deyip yani buradaki render body'yi buraya alalım. Bunun class'ına da row diyelim. Bir satır olarak buraya gelsin. Tekrar bir Ctrl F5 diyelim.
Şuradaki admin indeksinde nasıl bir işlem yapmıştı? Bir section içerisine aldığı için mi acaba? Main content section içerisine aldığı için mi bunu yapıyordu? ID main content şeklinde demiş. Acaba şöyle bir şey yapsak bizim işimizi görür mü? Bir section açıp burada row değil de bir section açalım. Burada da section'ımızı kapatalım. Ctrl S diyelim. Burada işimizi görecek mi diye bakıyorum. Şöyle baktığımızda farklı bir alanı kontrol ediyor mu diye bakıyorum. Header kısmını alalım. Site kısmını alalım. Render body dediğimizde main content, buradaki indeksimizi burada bir section içerisine aldığımızda acaba ne gibi bir durum oluşacak, onu bir kontrol edeyim. Burada temamızla ilgili ufak bir ayar ama hani bunun kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Ctrl S dedim. Düzgün bir şekilde karşımıza geliyor olması lazım. Şu kısımda H2 taglerimizi tekrar bir kontrol edeyim ben. Test diyorum. Evet, burada bu şekilde geliyor ama H2 tagini kullanmadan, yani şurada bir alt satıra inmeden yukarıda gösteriyor. Acaba bir container içerisine mi alsak? Şu section'ı temizleyelim. Buradaki kodlarımızı da bir container içerisine alalım. Ctrl F5 diyorum. Yine aynı şekilde herhangi bir düzenleme yapmamıza rağmen işlem sağlamadı.
Burada işlemimizi şu şekilde de bir test edebiliriz. Content içerisindeki admin layout altında grid. Evet, grid olanı şöyle bir ön izleyelim. Burada herhangi bir tablo listeleme gibi bir işlem var mı? Ona bir bakalım. Bu grid yapısını gösteren bilgi olduğu için. Grid'den ziyade burada basic template olanı bir tarayıcıda ön izleyelim. Evet, şuradaki table yapısı bize lazım olan aslında. Bu table yapısını burada sağlayabilecek miyiz? Onun bir kontrolünü sağlayayım ben. Şu basic table'ı şuraya bir alalım. Container'ın içerisinde header'ı alalım. Sidebar'ı alalım. Main content içerisinde basic table diye geçiyor. Bunun içerisinde wrapper, row içerisinde col sm6 olarak geçiyor. Yine bir table olarak mı geçmekte burada? Herhangi bir tablo yaptılar mı? Evet, table olarak geçiyor. Aslında doğru. Sadece row ve col md kaç olarak geçmesi gerekir? 6 olarak mı geçmesi gerekir? Bakıyorum. Bir row içerisine alıyorum. Tekrar bir div açarak class'ına col -md -10 veriyorum. Yine aynı şekilde buradaki tüm bileşenlerimizi kesip bunun içerisine alıyorum. Ctrl S diyelim. Şurada Ctrl F5 diyelim. Herhangi bir şekilde düzelmiyor. Sadece burada H2 ile alt tarafa kaydırınca buradaki alanımızı görüntüleyebiliyoruz. Tamamını aldığı için sanırım burada bir sıkıntı var. Şu admin layout kısmında buraya bir container mı eklesek acaba diye düşünmüyor değilim. Ya da main content'i buraya mı alsak diye düşünüyorum. İndeksimizde ne vardı? Şu grid HTML ve basic table'ı bir kontrol edersek main content içerisinde main content ve section wrapper olarak bir iki adet section var. Şuraya acaba bunları eklediğimizde düzgün bir şekilde görüntüleme yapabilecek miyiz? Şu şekilde yapalım. İki adet de section tagını kapatalım. Şöyle yapalım. Section tagını kapatmak için, birincisini kapatmak için.
İkincisini kapatalım. Yani şuradaki section'la iki tane section'ı kapattık. Index'te herhangi bir section var mı? O zaman şunlara gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani öyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şurada iki adet divimizi de sonlandıralım. Tekrar Ctrl F5 diyorum. Evet. Şimdi doğru şekilde geldiğini gördük. Yani şurada temaya göre burada hareket etmemiz gerekiyor. Şurada layout.cshtml'imizde section ID main content olan bir section ve wrapper olan bir section'ı eklemiş bulunuyoruz. Bu şekilde görünümümüzü normal haline getirmiş bulunuyoruz. Bir de şuradaki test yazısını da artık kaldırabiliriz. Index.cshtml'deki test yazısını kaldırabiliriz arkadaşlar. Ctrl F5 diyorum. Şimdi buradaki create new kısmına ilk defa yapacağımız için biz hani yeni ekle diyorum. Ama burada zaten hani yeni ekleme ile ilgili bir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Sadece ilk defa ekleme yapacağımız için burada bunu ya da ASP.NET MVC ile create, read, delete, update gibi işlemleri görebilmemiz için bunu test edebiliriz ama zaten biliyorsunuz ki bu bilgiler sabittir. Bir defa veri tabanında biz tablomuza ekleriz bunları ve buradan eğer gerekirse güncelleme işlemiyle ilgili güncelleme sağlarız. Şurada sadece bir tane daha TH alanı ekleyerek işlemler diyebiliriz. Ve bunların da yine aynı şekilde kontrol ettiğimizde zaten gelecektir. Bu alanlarda edit, delete şeklinde geldiği için karşımıza gelecektir. Burada da kimlik bilgilerini hani örnek olması açısından edit diyerek bir tane site başlığı diyelim. Kurumsal web diyelim. Kurumsal diyelim. Kurumsal web sitesi diyelim buraya yine. Logo herhangi bir URL vermiyorum. Ünvana kurumsal web ünvan diyorum. Bir tane kaydımız olacak burada bizim. Bunu güncelleyeceğiz. Sürekli güncellenecek bir kayıt olacak. Zaten şöyle F5 dediğimizde de bu kayda ait bilgilerin geldiğini görüyorsunuz. İşlemler menüsü altında da Edit, Details ve Delete işlemi olacak. Bunu silecek miyiz? Delete işlemi olmayacak mı? Olacak mı? Hayır, olmayacak. Peki detay görüntüleyecek miyiz? Zaten detay görüntüleme işlemi yapmamıza gerek yok. Orada zaten varsayılan olarak tüm bilgiler bize gelecek. Bunu da kaldırıyorum. Burada Edit Action'ına gidecek. Ne, new ile neye gönderiyor? ID'si diyor eşittir. Yani şuradaki controller'da details görüntülenmeyecek. Yani şu işlem bizde olmayacak. Create olmayacak. Kaldırıyorum. HTTP post create kısmı yine aynı şekilde olmayacak. Kaldırıyorum.
Edit kısmında istenilen ID bize ID olarak gelecek ve burada da bu işlemi yapacak. Ondan sonra aynı şekilde index action'ına gidecek. Delete işlemimiz var mı? Herhangi bir delete işlemi de yapmayacağız. Yine aynı şekilde burada da bir delete işlemi olmayacak. Sadece görüntüleyeceğiz ve düzenleyeceğiz kimlik bilgilerini. Bu şekilde bize kalabilir. Burada tabii birkaç bilgi var. Onu da yine paylaşıyor olacağım sizinle. Ne yaptık? Burada listeledik. Burada da düzenleme işlemini yapacağız. Şimdi şöyle bir baktığımızda tekrar F5 diyelim. Sadece edit butonunun burada kaldığını göreceğiz. Ctrl F5 diyorum. Şurayı tekrar kaydetmeyi unutmuşuz. Ctrl F5 diyorum. Evet, sadece edit'in kaldığını görüyoruz. Şuradaki dikey çizgiyi de silebiliriz. Edit kısmına da Türkçeleştirmesi için şuradaki ibareyi düzenle yaparak ya da güncelle yaparak daha mantıklı olacaktır. Güncelle. Çünkü bu bilgiler sitenin hani belli dönemlerde anahtar kelimeler vesaire güncellenmesi gerekebilir. Bu yüzden güncelle diyebiliriz arkadaşlar. Evet, güncelle ibaresini gördüğünüz zaman nereye gidiyor? Alt tarafta linki görüyorsunuz. Kimlik edit 1'e gidiyor. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videoda da kimlik bilgileriyle ilgili edit işlemini yapacağız. Orada da gerekli işlemleri takip ediyor olacağız. Şu an listeleme işlemini yaptık. Sonraki derste görüşmek üzere.